Evlenmeyi planlıyoruz.
Bak hayatında güzel şeyler olmuş.
Benimle evlenir misiniz? Evlenir misin? Olmaz bir dakika ya.
Birazcık para istiyorum.
iki bin yirmi üçten bir sürü ders çıkarttım.
Yeni yılınızı değerlendirin.
Merhaba. Bir yılın daha sonuna geldik. Her anlamda dolu dolu geçen bir yıl oldu. Kimi zaman üzüldük, kimi zaman mutlu olduk. Hem zor hem de kolay bir yılı geride bırakıyoruz. Hadi gelin köprüde geride bıraktığımız iki bin yirmi üçü ve karşılayacağımız iki bin yirmi dördü konuşalım. iki bin yirmi üç yılını geride bırakıyoruz. iki bin yirmi üç yılı senin için nasıl?
Çok güzel, çok eğlenceli. Okul, ev, köy. Yeni yıla girmeye çok heyecanlıyız hep birlikte.
Yeni yıl için, iki bin yirmi dört için hedeflerin?
Hedeflerim L G S sınavına girip güzel puanlar kazanıp ve güzel bir liseye gitmek istiyorum. Derslerime çok e, çalışmak şeyindeyim, hani mücadele veriyorum şu an. Yeni yılınızı değerlendirin. <laughs>
Yazın güzel geçti. Hem yollar falan yapıldı, düzenlendi buralar bayağı bir. Ama buralar güzeldi yani.
Gazi Bulvarı'nda oturdunuz mu?
Oturduk tabii, olmaz mı? Olmazsa olmaz zaten.
Ee, peki iki bin yirmi dört yılı için hedefleriniz, planlarınız neler? Neler yapmak
Ama araba alış satış yapıyor zaten çoğunluk. Öyle. Devam aynı işimize. Yani illaki var. Herkesin bir hedefi, hedefi olmadan bir şey olmaz zaten.
Yani e, birçok ders aldım. Şu an on yedi yaşım doluyor. Ya on altım doluyor. Güzel şeyler öğrendim. Hayatımda kalıcı dersler oldu.
Dersler.
Ya iyisiyle kötüsüyle. Yani pişman olmuyorum. O yüzden mutluyum. Sınava hazırlanıyorum Y K S'ye. <laughs> Güzel bir yer kazanmak istiyorum. Güzel geçsin inşallah herkes için. Mutlu, e, sağlıklı, huzurlu olsun İnşallah hepimize.
Tabii son dönemde on iki şehit verdik. Çok üzücüydü. altı Şubat depremi var. Yani çok üzücüydü. Mutlu yanları da vardı. Yani hem maddi olsun, ma- manevi olsun çok iyi geçti. Yani benim için biraz çalkantılı, hem son dönem benim için on ikinci sınıfım. Üniversite için hazırlık yapıyorum. Yani iyi geçti diyebilirim yani. Çok iyi bir üniversite. Yani hem maddi olsun hem manevi bir kazanç elde etmek istiyorum yani iki bin yirmi dörtte.
Güzel geçti ama bu depremler şeyler dolayısıyla biraz da kötü geçti. Ee, bana güzel şeyler kattı. iki bin yirmi dörtte de daha güzel şeyler bekliyorum.
iki bin yirmi dörtten beklentilerin neler? Böyle biz...
Ya mesela ben sporla uğraşıyorum ya, oradan daha büyük hedeflerim var işte. iki bin yirmi üçten bir sürü ders çıkarttım.
Güzel geçti. Güzel arkadaşlıklar edindim. İnşallah iki bin yirmi dörtte de devam eder. Güzel bir yıldı. Sınıfça yaptığımız güzel planlar vardı mesela. Aşçılık okuyoruz biz hep beraber. Öyle işte il dışına falan çıkmıştık. Güzel günler geçirmiştik. Öyle şeyler. Sağlık getirsin, para getirsin. Bu kadar. <laughs> Aşk getirdi iki bin yirmi üç yılı zaten.
İyiydi, güzeldi. L G S'yi de önce iki bin yirmi üçe geçince L G S'ye hazırlanıyordum. Ama istediğim gibi olmadı. iki bin yirmi dörtte d-, sınavlarım daha iyi olmasını istiyorum. İngilizcemi geliştirebilirim, olabilir. Bir de birazcık para istiyorum. <laughs>
L G S'den yüksek almak, bursluluk sınavı girdim. Ondan e, yüksek aldım biraz ama kazanamadım. E, iki bin yirmi dörtten beklentim çok da fazla şey yok yani. Kitap okuyacağım, İngilizceyi geliştireceğim, sınıf geçmeye çalışacağım, bu kadar.
Okul, ders falan. Benim sürekli bir böyle yer değiştirme olarak fark oldu ya. Derslerimi daha böyle ileri ön plana sürerek şeyi geliştirmek hani. Önemli olarak
Yaşamak benim için. Hayat yaşamak, eğlenmek.
Hedeflediğiniz şeyleri gerçekleştirdiğiniz bir yıl oldu mu?
Hayır tabii ki de.
Dersler aldın.
Aynen öyle. Bir sürü arkadaşlarım vardı. Şimdi sadece kuzenimle gezeceğiz. Bunu ima ettim. Çok güzel geçsin isterim. Kız arkadaşım var ayrıyetten. Evlenmeyi planlıyoruz.
Bak hayatında güzel şeyler oldu.
Oldu. Çok seviyorum onu. Bunu da kayda koyarsanız sevinirim.
Peki iki bin yirmi dört için hedefin evlenmek mi?
Evet, evlenmek.
Ne demek istersin? Yılbaşı
Buradan evlenme teklifi. Olur. Bak neden olmasın. Benimle evlenir misiniz? Evlenir misin? Olmaz bir dakika ya. Bunu kaydetsin ne diyeyim? Hani evleneceğiz biz. Unutma beni, ben buradayım.